Saat on dört otuz beş. Agalarımla Oppenheimer'a gidiyoruz. Ve bugün Apo'nun doğum günü. O yüzden ona küçük bir sürpriz getirdim. Bu gördüğünüz Alper'in küçük tahtadan yapılma aksiyon figürü. Ona bunu vereceğim. Bugün yanımda tam olarak iki yüz otuz T L var. Metroya gelmek üzereyim. Umarım metro iki tane uzun kuleye çarpıp patlamaz. Saat on dört kırk sekiz Koru Park metrosundan inmiş bulunmaktayım. Şimdi metrodan çıkıp Koru Park'a giriş yapacağız. Metronun içindeyken bir tane cyborg gördüm. Çocuğun kafasının arkasına çip takmışlar. Bir tane de yaşlı bir cadı gördüm. Tuhaf tuhaf şeyler yaptı. Muhtemelen lanetlendim. Saat on dört elli bir Koru Park'a giriş yaptık. Şimdi arka kapıya gidip Apo'yu oradan alacağız. Evet, Koru Park'ın içinde yürürken bir tane de zombi gördüm. Evet, eski hocamı gördüm. O da bir zombi. Bugün gittikçe acayipleşiyor. Şimdi Apo'yu bekliyoruz. Apo'yu beklemeye vazgeçtim. Lego mağazasına girip Lego bakacağım kendime. Bence bu tam bana göre bir oyuncak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Şimdi Apo kesinlikle şu an beni duymuyor. Ona doğum günü sürprizini vereceğim. Apo. Doğum günün kutlu olsun kanka.
Oo, küçük Apo. Şu şarkı çok güzel arkadaşlar, bunu dinleyebilirsiniz.
Apo'dan bir tavsiye. Tam bu kısmı o şarkıya koyacağım.
Ön giriş, ön giriş şeydeki. Tamam, geliyoruz.
Oo, bana abone. Oo, ben de sana abone olacağım.
Ve ve bütün videolarını like'ladım. Bak en son videonu izledim iki hafta önce.
Oh my god.
Eşek video atsana.
Bir şey oynamıyoruz ki atayım.
Ananı sikeyim.
<laughs> Eşek.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu arkadaş Afrikalı.
Doğum günü hediyeni göster. Göster doğum günü hediyeni.
Beyazlıkları neyle boyadın diye sordum, cevap vermiyor.
Ananı sikeyim.
What the hell?
Buraya kadar gelmişken vazgeçemeyiz.
Ben... Oğlum onu bari çekmeyeyim. Fiş verecek zaten birazdan. Eşek herif fiş alacağız be.
Ver lan kameramı. Ambulans.
Ev.
Oo yeah.
Nasıl arabamın?
Kendi kreş arabası oğlum, annem alır mı ondan? O What the Araba, lan görünmez araba oha.
Siyah Beyblade Pegasus'tan daha güçlü. Ah. Kaç nokta.
Oha lan baş harfim. Kendi baş harfini bulamadın değil mi? <laughs> Ezik seni.
Emre. Baş harfin.
Temmuz.
Taşak. Taşak.
Temmuz.
Taşak. Niye bir anda bu kadar sessiz oldu burası? Çok gerici bir ortam var.
Bence çıkabiliriz artık.
Fransızca, Fransızca gören tek kişi aramızda bu olduğu için.
Peki Emre, Fransa'da kimler var?
Fransızlar Fransızlar. Sük kabiliyet.
Oha ne diyorsun lan? Ağzını burnunu kırarız.
Binciling.
Oha.
Bincilin.
Binciling, binciling.
Ha, böyle yazılıyormuş.
Ne yazıyor karşısında?
Bincilin. Bing Jiling.
Binciling, binciling.
Bincilin. Bincilin. Vay.
Allah.
Film dörtte başlıyor.
Hmm.
Hadi gidelim. Çok kaldı.
Oğlum çek, göremiyorum.
<laughs> Açtım kaydı.
Böyleydi bak, sikim bu ya bak. Hepsi Emre'nin yüzü. Bugün e, yaklaşık sıfır nokta otuz dört dolara kılcal damar abi biz e, kumarda kazandık. Onun yanında
Bu ne oğlum? Abo gelsene buraya be. Bak burada ne yazıyor?
Pepsi
<laughs> Bu ne? Kaç T L bu?
Pepsi Max ananın amı.
Al aldığın şeyleri göster, alacağın şeyleri göster.
Seri dört. yirmi iki Eylül'de sinemalarda.
Bana ne?
Berk poz ver.
beş lira.
on beş lirası. Evet Emre, birinci yarı bitti. Film hakkında bir düşünüyor musun? Bir, bir şeylerin var mı film hakkında, bir şeyler düşünüyor musun?
Emre film arkasında.
Oğlum bu bizi dinliyor lan.
Dur lan.
Oğlum bunu yaşadık. Yaşandı. Ne iş?
Benim en sevdiğim sahne e, kanal sahibinin lakabının gözüktüğü sahneydi.
Ne? Oğlum gerçekten şu an.
Kanal sahibinin lakabı Meme.
Ne yapıyorsun?
Neyim?
<laughs>
Between your interview with Doctor Oppenheimer and his eventual naming of Chevalier, did you expend resources trying to find the name of the intermediary?
Considerable resources, yes. Without the name.
One eternity later.
Filmden çıktık. Apo film hakkında bir şeyler söyle.
Filmde tek sevdiğim yer bombayı patlattıkları yer.
Apo orada patladı çünkü değil mi?
Ben de orada patlattım.
<laughs> Aynen. Berk sen bir şeyler de.
Sonu güzeldi. Sonunu beğendim.
Teşekkür ederim. Tırnakları göster, tırnakları göster.
Tırnak tırnak tırnak.
Oh my god.
Küçük kapı, küçük kapı, küçük kapı, küçük kapı.
Oh, küçük, küçük kafa da orada, küçük kafa da orada.
Ben de istiyorum.
Küçük kafa da orada.
Bu ne oğlum?
Öpsene küçük kafayı.
Hayır.
Oh my god.
Örtün yok değil mi lan altta?
Ağzı yeter bak.
Oha ne diyor oğlum? Kaydettim görürsün. Görürsün, kaydettim ben seni.
Eyvah.
Kaydettim. Kay uzak uzak dur.
Kayıtlar al.
Oha. <laughs>
Kumalala, kumalala, kumala festa.
Bas bas lan gaza.
One eternity later.
Eyvah. Gel Emre gel buraya. <laughs> Eyvah eyvah eyvah. Hop. Hop. Hayır. Kaçtım. Eyvah eyvah. Oh. Eyvah. Yes. Apo Apo. Aa eyvah. Oh. Oh. Emre. Oğlum. Oh. Emre. Oh. Oğlum salın. Ha, Emre arkandayım. Emre öl, öl. Eyvah, eyvah, eyvah. Apo. Eyvah. Eyvah. Dur, dur, dur. Eyvah. Aa, Berk. Aa. Hayır. Köpek. Gel Emre'ye gel Emre'ye. Dur. Eyvah. <laughs> Eyvah. Lan hayır köpek.
Gel Berke, Berke gel. Berk. Eyvah. Ya bitti mi lan? <laughs> Çok iyiydi o. <laughs> Ha. Hop. Oğlum çok iyi çarptık ama ha.
Çok hızlıydı ama ya.
Çok iyiydi lan.
Emre'den bir kaçışım.
Sarımsaklı mayonez mi?
Benim menü bu değil.
Seçti.
Hayır. Şunlar fazla yani.
Harbi mi?
Evet.
Harbiden mi lan?
Ben bunları istemedim.
Anasını.
Abi bak. Oğlum ben onu istemedim işte. O menüde yok. Menüde sadece bu var. Patates var. Bu var. Dörtlü nugget var.
Bence sen o beş T L'ye on T L'ye verdin ya, adamın kafası yarrak gibi oldu o sırada.
Bence de.
Oğlum ekstradan eklenmemiş ama menüye dahil.
Oğlum menüde gözükmüyor ama bunlar işte.
Yanda yazıyordur oğlum. Hangi menüyü aldın lan sen?
Topçu giderken bakarız.
Bilmiyorum ki.
Giderken bakalım bence.
Bizden fazla ödedi.
Afiyet olsun belki.
Eyvallah. yüz on beş lira. Adamın sonuna gidiyor. Meğer kısmında patatesi buna üstüne sür. Sonra hepsini tek ağzına at.
Hayır.
Ben olsam yapardım bu arada.
Rejectliyorum. Ben yapıyorum.
Sen onu paylaşamazsın hesabında. Akrabaların varsa.
Oha lan.
I hate me.
Ben çok küfür ettim.
Yes.
Hayır bunu koyma. Bunu YouTube'a koyma.
Sonunda. Sonunda. Sonunda.
Bittin kardeşim.
Yes. E, yandın. Ayva yedin sen şimdi.
Bu video
Çektim sonra.
yapay zeka tarafından oluşturulmuştur. Bir gerçeklik algısı taşımamaktadır.
Oha o ne oğlum?
Bu kadar basit.
Kanıt olarak kullanılamaz.
Ver bakayım ben neyim? Eyvallah.
Oğlum nasıl ya? Nasıl düştün bu tuzağa ya?
Aa, düştü işte.
Bu arada bunu hesabında paylaşma, ben çok küfür ettim bu videoda.
Paylaşmış. Oğlum elli bir takipçim var. Kime paylaşayım ve elli çok olsa bile ne?
Akrabalarına.
Şey açsana benim.
Neyi?
Şey dedim video.
Hangi arkadaşlar o?
Yok. <laughs> İzlemek izlemek zorundasın.
Neyse vallahi aç. Hadi hadi.
Yok. Yok.
Oğlum YouTube'a koyma onu.
Ha?
Adam iyi kullanmış.
He?
Türkçe.
Aha mesaj geldi.
Bana mesaj geldi bana da.
Tamam ya.
Hayda.
Yazmadın değil mi?
Ne?
Bir şey yazmadın değil mi?
Kime?
Ha.
Niye?
Ha yazdın mı yazmadın mı?
Manitan olan Zeynep'e mi?
Ya ne alaka oğlum?
Amatı bas be.
Ama
Aga ne yazdığımı gördün sen.
Hayda.
Arada kalabileceğim çok isim var da neyse.
Hmm, öyle mi bu?
Nereli acaba bu?
Berk'in kırk.
Kuma la la, kuma la la, kuma la sa festa. Nigga talking crazy.
Etmeyin lan. Hayvana eziyet etmeyin, bırak.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Lan <laughs> ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum bak, hayvana eziyet etmeyelim arkadaşlar.
Hayatın eğlencesini yaşadık.
Çok tatlı lan ama.
Abi kediye keşke dokunmasaydınız ya.
Niye? Niye?
Biraz hasta abi de o.
Pis herif.
Eyvah, Ebola oldu Apo. Apo Ebola oldu.
Ve Apo benden uzak dur.
<laughs> Telefonu mu düşürdün Apo?
Benim telefon yine düştü.
<laughs> Göster, kırıldı mı? Hiçbir şey yok. Tamam. Lan o ne lan?
Arkadaşlar Xiaomi güvenilir.
Lan o ne lan? Oğlum bir şey geliyor lan.
Siktir git lan.
Bir şey geliyor lan. O ne lan? Kedi yiyecek oha.
Oldu.
Evet arkadaşlar, gece üçte okulda kaldık challenge'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Bunun yanında Apo.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi okulun içine gizlice gireceğiz.
Ananı.
Okulun içi çok karanlık bakın. Şimdi yavaşça kapıya doğru gidiyoruz.
Oha. Gerçekten karanlık. <laughs> Evet.
Bu okul,
Arkadaşlarının amına koyayım.
Gerçekten. Hangi bak?
bu okulun yirmi yıl önce tamamen lanetlendiği söylendi bize. Ama şu anda kimse yok şu an.
Oğlum orada birileri oturuyordur dedi.
Oğlum.
Gel.
Okulun içine bakın.
Oğlum o ne lan, köpek çıktı.
Nereye gidiyor lan o?
Arkadaşlar gece üçte sakın gözlük takmayın. Yoksa Emre sizi dövebilir.
Emre nerede oğlum? Emre yok oldu lan.
Emre orada.
<laughs> Lan bir ses geliyor Emre. Lan bir ses geliyor.
Lan bir ses geliyor.
<laughs> Bir ses geliyor lan.
Arkadaşlar hemen esmer bir ses var. Bu anlayanlar anlar.
<laughs> Bak bakalım kimmiş o. <laughs> Bak. O dikkat et, ısırabilir, dikkat et. Oha. <laughs> Ne oldu? Oha. Oha Slenderman. <laughs> Oha arkadaşlar, gerçek mi bu? Oha Slenderman yanıma <laughs> ya.
Bunu gerçek hayatta jumpscare diyor.
Eşek herif.
Bunu videoya koymanı istiyorum. O korktuğum.
Lanet olsun ya. Eşek.
Nerede? Buradaydı. Ha, aga.
Ee, Emre.
Go kart'ta takla atılıyor mu aga?
Aa ayağı çıktı lan.
Ben dedim. Beyler yapalım onu bu arada, yapılır. <laughs> Oha lan.
Eğer kapıya en son gel şu.
Sen de ağla birazcık köpek.
Oğlum dışarıdaymış gibi geliyor bu arada
Oo.
Ben senden
sesi.
Orada oğlum işte.
önce çektim bu arada.
Ben çürük yumurtası.
Berk <laughs> nerede kaldı oğlum Berk?
Nasıl geçti bastım? <laughs>
Delirttik köpeği.
O kadar koşarsak arada girer ama. Ya sen de uğraşa köpek.
Sakin, sakin. Easy.
Ver çürük yumurtasını. Aa. Peki. Oğlum biz böyle eğleniyoruz.
Olsun Berk.
Sen niye gelmiyorsun mesela?
Sen benim ç- çülük, e, çilek yumurtamsın sen benim kanka.
Rahatsız bakıyordum.
Oh my god.
Bunu video koyarsan senin götünü.
Apo dondurma için teşekkür ederim.
Sansürlü koyacağım, yanlış şanssız.
İlk fotoğrafımı çektik. Hiçbir fotoğrafımız yok. Sürekli dışarı çıkıyoruz.
Harbiden ha. İşte ben, o ben olacağım işte.
Bir manita lazım beyler.
Mesut.
Ben varım ya.
Adam akıllı bir kamera al.
<laughs> Evet.
Manitan olursa sen manitanı
Bizi full sürekli çek.
Oğlum aksiyon kamera var, her
çekmek zorundasın.
Video mu çekiyorsun?
seferinde unutuyorum.
Tamam bir dakika, videoyu baştan başa bunu koymazsın. Video videosu koyalım. Ayrılık konuşma.
Oğlum güzel bir söz, söz bulun da hadi.
Ben buldum.
Bir dakika, ben şiir okumak istiyorum.
Ne buldun?
Sen başlayınca söyle.
Bekle, başlatma hemen.
Tamam.
<laughs> Şiir okuyacağım ben.
Bu ne be?
Bunu çekme. Amına sikeyim.
Şiir mi okuyacaksın oğlum? <laughs> Gözükmedi bile ya eşek. Allah Allah.
Artık demir alma günü gelmişse zamandan. Meçhule, gelen, e, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan.
Sağ dur, saate bakayım. Saat
Sonra şimdi adam böyle sıçtı diyelim, böyle elini yıkamadı. Sonra... <laughs>
<laughs> Sus bir.
Ben de başka bir şey.
<laughs> Ya ağzını susun da. Saat yirmi iki yirmi Oppenheimer'a gittik. Çok güzel bir gündü. Artık yirmi iki on sekiz mi? Niye yirmi iki yirmi dedin eşek? Neyse tamam. Saat yirmi iki on sekiz. Artık videonun sonuna geldik. Veda konuşması için sıra sıra diğer ekip üyelerini tanıtacağım şimdi.
Dur. Ben aklımda hiçbir şey yok şu an bu arada.
Uzaklara bakıyor. Ufuğa bakıyor.
Evet Emre.
Ah ah. Artık demir almak vakti gelmişse zamandan. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan.
Tamam. Şimdi Apo.
O kadar yakın çekme beni.
Tamam. <laughs>
Birini kaybetmek koymuyor da sevdiklerimi kaybetmek çok koyuyor kardeş.
Ne gülüyorsun oğlum?
Durdurma oğlum, durdurma.
<laughs> Durdurma dur.
Geç Berk'e geç geç geç.
Bu da gülüyor kenardan.
Berk.
I'm Iron Man.